Seni git seni.
Benimki de bozuldu.
Ay biri mi öldü?
Yok canım, Allah razı olsun. Allah <laughs> korusun. Özür dilerim. Hadi, hadi yavrum.
Sen
Dert misin lan sen benim başıma?
Oo, Saadettin mayın mal deniz yemeği keriz öyle mi?
Arada mayın mı dedim?
Ee, bir kan dökme ihalesi var, onu halledeyim. Ben seni e, arayacağım, tamam mı yavrum?
Bulamadım hocam.
Sakın yeme bunları bak, sakın. Sende ne hikayeler vardır ne hikayeler.
Oğlum, çok büyük hareketlerim var senin.
Oyuncu arkadaşım ya. Yani azizim bu kadınlar her...
Ne diyorsun lan? Yavaş!
Let it be, let it be, let it be, let it be.
Speaking words away.
Biliyorum. Nasıl hareket lan bu? Yavaş! İstesem yaparım. Çok sık, çok az, arası o. Aa, hadi bir daha, hadi. Tabii. <laughs> Oğlum! Ne yapıyorsun lan? Nasıl hareket bu?
Biz alıştık da.
Anladın mı? Kadın psikolojisi. Belki böyle bir dayanık.
Avrupa Yakası Telimizi titretiyor efendim. Ailecek seyrediyoruz. Sağ olun efendim. Alkışlar evet efendim. Sağ olun. Kim gelmiş?